Bu akşam rüyamda Leyla'yı gördüm. Derdini ağlarken yanan bir muma, ipek saçlarını elimle ördüm ve bir kement gibi taktım boynuma. Bu akşam rüyamda Leyla'yı gördüm. Leyla, ela gözlü bir çöl ahusu. Saçları bahtından daha siyahtır, kurmuş diye sevda yolunda pusu. Döktüğü gözyaşı, çektiği ahtır. Leyla, ela gözlü bir çöl ahusu. Bir damla inciydi kirpiklerinde, aşkın ızdırap dolu rüyası. Bir başka güzellik var kederinde, bir başka alem ki ruhunun yası. Sessiz incileşir kirpiklerinde. Leyla, uçsuz bucaksız çöllerin saklı kum tanesi. Sonsuz gurbeti anlatan gözlerin ta kendisi. Leyla, ulaşılmaz, erişilmez, imkansızlık hikayesi. Derdi sevdiren, vazgeçilmez aşkların efsanesi. Bu akşam rüyamda Leyla'yı gördüm. Ödünç aldım incilerini dumanlı bakışlarından. Tuttum ellerinden, çektim aldım hummalı karanlıklarından. Sana geldim Leyla'm. Pişman olmadım attığım hiçbir adımdan. Hayallerimle geldim, düşlerine girdim. Ömrümü yollarına serdim Leyla'm. Bu akşam rüyamda Leyla'yı gördüm.